Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana, benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar deme sakın.
Dayı harbi ölüyorum bak, sana şaka geliyor ama.
Hayatta kalma modu hikaye oynuyoruz.
Sen nasıl özelleştirdin?
Özelleştirdim vallahi, yaptım bir şeyler bak.
<laughs>
Herkese açık mı yapayım, özel mi yapayım? Özel olsun, şifre yap.
Ne oluyor şimdi burada? Şaban kur artık şunu.
Dur oğlum, şurada karakter yapıyoruz. Hayatta kalmaya mı giriyoruz şu an?
Ha, hayatta kalma hikayeli oynayak dedim ya, hikayesini bitiririz. Gerisi daha neydi?
İzci varmış, savaşçı varmış. Şu an açık olan.
O onlar seçiliyor mu şu an?
Ha.
Ben niye seçmedim? Bozuk lan bu oyun.
Yok, yeteneklerini seçebiliyorsun da.
Oyun bitti az daha. Ha, Jotun'u mağlup edersek koruyucu açılacakmış. O fena lan, çok iyi lan.
Ha, boss kestikçe açılıyor demek ki. üç
Ben kain olacağım, size can basacağım.
üç Jotun şey yaptı ya.
Dokuz diyarın en soğuk uçurumu olan Niflheim, Voarge ve minyonların yuvasıdır. Sıkı giyinmeyen sevdiğin silahları gelir.
Jotunlar kendilerine bir ev inşa ederek Miogara'da yer edindiler. Sen de öyle yapmalısın. Biz de mi ev yapacağız? Ne diyor abi? Ezik ayak Eira. Midgard'a hoş geldin.
Beyler ben girdim, sizi dövüyorum.
Bir dakika, Midgard'a hoş geldin. Nasıl kapatacağız?
Ha.
Bilim alındırın, onu ayarlayalım. Lan tekme atma.
Ragnarok yaklaşıyor.
Gel lan gel, bir ve bir gel.
Bir dakika.
Sıra işini kapatalım ya, çok kötü duruyor.
Midgard'ı ele geçirmeye çalışıyor.
Okey. Geliyor mu benim sesim? Yok herhalde.
Çok amaçlı inşa edecekmişiz. İnşa menüsünde. Üretim yapmak için. Kanka.
Henüz çok amaçını kullanırken bir alet. Bak aynı Valheim gibi bu giriş.
Tap tapınak diyor kanka.
Bir şeyler toplan.
Nasıl toplayacağız?
Ağaca vurursak gelir. Aa, taşlar alınıyor bakın. Aa, çam ağacını alamıyorum abi.
Oğlum yaratık var lan.
Aleyküm.
Oh, dayımın yarı canı gitti.
Dayı, dayı ölme, ruhların gidecek.
Bana diyene bak.
<laughs>
Dayı niye benim bana vurdurtturdun orada seni kurtaracağım diye?
O ne lan?
Aha bir şey topladım lan.
Solera diye bir şey geldi.
Utanmaz getirttirdin bana saldırttırdın.
Ben nasıl ben nasıl getirttirdim sana? Lan beni kovalıyorlar.
Oğlum bunların her yer mop mop.
Lan dayı beni kovalıyorlar, ölüyorum.
Ne oldu lan?
Ben birini dövüyorum. Ben birini dövüyorum.
Oğlum
Ölüyorum ben dövdüm abi.
Öldürdüm
Birini
ben niye
öldürdüm.
dövdüm.
base'e ışınlandım?
Aa, deri geldi.
Dövdüm kanka, ben de deri aldım.
Çok iyi.
Bir şeyler aldım.
Yaz başladı.
Tavata var.
Yaz başladı diyor.
Oğlum köpekler geliyor.
Ruh bulmuşum lan.
Her yer adam biraderim ya.
Beyzi var lan burada Şaban. Burak bunları dövemedim.
Gel Şaban gel. Şey dayı gel. Döv döv döv. Vur dayı.
Ölüyorum beyler. Help.
Aa, bir şey düştü Burak.
Deri topladım dayı. Şurada bir şey var. Şanslı ganimet aldım lan dayı.
Bana yardım edin.
Oğlum çok vuruyor lan Burak bunlar.
O kadar da değil lan.
Şaban nerede?
Gelin yardıma gelin.
Gel dayı.
Biliyorum.
Yamult dayı onu. Gel. Vur dayı gel.
Geldim.
Benim bir cam basmam lazım. Nasıl basacağım? Envanteri nasıl açıyorum?
Bilmiyorum ki kanka. I'dandır muhtemelen aynı.
Taptan taptan.
Şanslı ganimet. Düşmanların düşeni.
Yok I'da bende. Ben onu taba alacağım ama.
Ben ele ne kullanmak istiyorsunuz? Ben güzel bir balta kullanmayı planlıyorum bu oyun boyunca.
Bir dakika kanka. Patates çiçeği mana yenilemek için kullanılır diyor.
İki taş olan varsa ben hemen bir balta yapayım kendime.
Çakmak taşı var.
Var okul. Yapsana kendine kılıç mılıç ne istiyorsan. Nerede?
Köylü kılıç. Yapılmıyor oğlum, demir istiyor.
Nasıl ezikten yap oğlum.
Ezikten de yapılmıyor şu an. Bizim normal taş bulmamız lazım.
Hayvan.
Ben çakmak taşı bulmuşum.
He, nasıl bulacağız acaba?
Bir de canım az. Ben medkit tarzı bir şey bulmam lazım. Bir dakika ya, tarifler.
Aynı şekilde bende de var.
Öz suyu. Hayatta tutmaya yardımcı küçük akçaağaç özü lazımmış.
Oğlum burada bir şey oldu. Vah vah, görünüşe göre bir zamanlar kudret olan gittiği yerde dikkat etmen ne demek olduğunu unutmuş.
Oğlum envanteri taba koydum.
Aa, bir tane dal bulursam çakmak taşı balta yapabiliyorum. Nereden bulacağım?
Dal var bende, gel.
Taba basıyorum çalışmıyor.
Bende dal olacak, Burak gelsene vereyim sana.
Geliyorum geliyorum.
Oğlum bende de var çakmak taşı dal.
Yap bakayım ondan. Bu ne? Kuş.
Oğlum farklı taş ama nasıl? Ha, bu balta ha, şunlardan yapacağız.
Ha ha, çakmak taşıyla yapılanlar var.
O zaman önce bir kazma yapalım kanka.
<clears throat> Benim önce cam basacak bir şeye ihtiyacım var acilen.
Maden kazma uygun.
Şaban senin canın çok az lan.
Hmm.
Oğlum ben dövdüler dövdüler.
Bu ne? Vah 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 görünüş yere. Buraya gitme diyor. Burası seni aşar diyor. Tehlikeli diyor. Aydınlık orman.
Ne oluyor amına koyayım? Oğlum I'ya basıyorum envanterimde bir şey yok.
Evet. Demir yatağı buldum da kazma yok ya. Ne? Çakmak taşı.
Kanka yapılmıyor ki.
Alet masası mı yapacağız acaba ya? Üretim masası.
Silah fırını var ya.
Zırh için deri mesela.
Dalı nereden buldun sen?
Yerdeydi aldım ya. Dal şeklinde böyle.
Çakmak taşı yatağı.
Şey Burak, e, Burak Şaban canınız az mı?
Az az.
Evet.
Şey e, T'ye basın. Basmadıysanız tapınağa dönün, orada fullenirsin.
Aa! Ne güzel fullendi lan.
Hmm.
Aa, sinematik girdi, bir şey oldu.
Ben de ben de tapınağa gideceğim şimdi.
He, Beyze mi atıyor bu?
Al tapınağa gelin böyle.
Hmm. Tapınağa geliyorum, fulleniyorum.
Ödül al diyor.
Fullenmedim de.
Ben fullendim.
Bak ben de fullendim.
Ha, yavaş yavaş doluyor.
Konuş bir.
Ben bir dal arayacağım etrafta.
Kanka dala yapamıyorum ki, bende var dal.
Mabet.
Ben şu adamla konuş, fulleniyorsun.
Tam fullendim dayı.
Şimdi abi ben şeyi taba aldım da çalışmadı tapta ya.
Çimen öbeği.
Bu da mıymış envanter he?
Hmm, I'da da taba aldım. Tap yaptım daha doğrusu. Tap.
Oyunun dünyası çok iyi ha.
Hmm, nasıl güzel. I'yi alacağım ya tekrardan. Şimdi craft şeyi neredeymiş?
Ya craft şeyini bulamadık ki, üretim zıkkımı var da ya.
Dur bakayım. Ayarlar. Hızlan, yavaşla, envanter, harita, yakınlaştır, uzaklaştır, saldır, kilitlen. İnşa modu C, inşa menüsü, right mouse button.
Lan domuz var burada.
Ha, C ile inşa edebiliyormuşuz. Aa Şaban şey var, e, çok amaçlı şey var.
Ne C da. Neymen?
Dur bir tane inşa edeyim. Aa ettim. Gelin muhtemelen bunda yapılıyor. Üret diyor bak.
Yaptın mı? Ne yaptın?
Kanka yaptım da bu ne istiyor?
Ne yaptı?
Ha, yapı üretiyor. Bir şeyler üretiyor enteresan. Silahlar üretebilirsin diyor. Bununla.
Ben de koydum. Aa Valheim gibi mi yoksa ya?
Ben ha, buna benziyor. Silah üretebilirsin diyor da Burak hiç silah gördün mü?
Yok kanka.
Ben de görmedim. Oğlum Burak. <coughs> Elin bıçakları falan diyor. Üretmek için istediklerine baksana. Draugr yön taşı, minyon cevheri falan. Çok şey detaylı.
Senin yaptığın ismi ne?
Kanka C'den yaptım ya bu şey kürek. Bu ne, kürekle ne yapıyor? Ne yaptım şimdi? Bir şey yaptım lan Burak.
Ne oluyor lan? Dayı gel, dayı gel.
Buna saldırıyor. Ananı sikim bırak güç.
Güçlü bir şey bu ha.
Hmm. Vur bırak. Fullendik lan.
Evet evet bir şey oldu, fullendik.
Ne çıktı bırak?
Bir dakika bakacağım da göremedim ki.
Kazılmış çukur diyor. Ha, buraya bir şey ekiyorsun herhalde.
Aa, kutsamalar çıktı. Kılıç hasar. Ha, level basacağız. Ateş yerini.
Oğlum kılıcı nasıl yaptığımızı bir bulsa.
Tamam, ben bir tane bastım level.
Neye?
Bilmiyorum, bir şey level bastım da.
Ne abi? Burak şu ağaç bize cam mı basıyor? Ne yapıyor? Şurada bir tane kutsal ağaç var ya.
Hiç denemedim ki. Benim full zaten.
O herhalde o herhalde cam basıyor.
Oo.
Bak Şaban burada bir şeyler yapıyor.
Alet bileyici yapabiliyorsunuz mu? Dayı. Aa bu bu yanıyor.
Gel gel buraya gel. Burada ağaç var ya.
Bunlar mı?
Bu ağaç bir şey yayıyor. Onun yaydığıyla canımız fulleniyor.
Dövdüm dayı bunu, sıkın. Alet bileyici lazım.
Hadi.
Yapabilen var mı?
O ne?
Kanka yapmak için on bin can istiyor galiba. on bin kalp diyor.
Ürettim, C şeye geldi koyma yerine. Aa burada üretiliyor. Ya abi işte.
Ha, aynen. Kazma mazma üretiliyor.
Yetersiz kaynak. Beyler çakmak taşımla üretiliyormuş. Çakmak taşı lazım. Var mı?
Bende var.
Versene dayı.
Bir tane. Bir tane var da göremiyorum ki vereyim.
Bir kazma. Bırak sende var mı? Versene.
Bir dakika.
Yok göremiyorum.
Ben de göremiyorum her şeyim.
Aa üzdü.
Ha burada.
Hmm.
Oğlum ayrı ayrı. At bakayım yere bırak. Allah kanka dur. O zaman önce bir kazma yapıyorum kanka.
Hı hı.
Kazma yapalım ki size de bir şeyler yapalım.
Silah için ne üretik Şaban?
Ben bileyici ürettim. Bileyiciden silah yapılıyor. Alet bileyici. Ya da alet yapılıyor.
Hani şundan mı?
Bilmiyorum bundan şu an.
Lan bundan alet var sadece baksana.
Benimki niye gelmedi?
Diğerlerini de diğerlerinden yapacağız.
Dur bakayım.
Şu kuşu okudum da o söyledi. <laughs>
Tamam da benim niye C'ye gelmedi?
Malzeme yetersiz diyor. Demir lazımmış.
Bırak sana Bırak sana da şey yaptım.
Şaban kazma mazma yapsana demir üretmek için.
Day kazma yaptım. Bırak sen şunu al.
Hı.
Aa, dur o odun kas sen. Dayı sen de maden kas al.
Nereye geldi o şimdi?
Bu otomatik yanına gidiyorsun. F'ye basıyorsun. Onları savaşmak için kullanamıyorsun.
Şey niye görünmüyor bizde ya?
E?
Ee, I'ya basınca hiçbir şey mi göremiyorum ki üstümde olan?
I'ya basıyorsun. Orada materyaller var.
Gel bırak dövek bunu.
Metal gören var mıydı? Alayım ben.
Vardı da.
Şimdi kim ne kasıyor abi?
Ben şurada canımı bir fullleyeyim. Sonra yerde taş maş demir memir. Demir de lazım bize. Ne diyor?
Biri odun kassın ama bak odun kasmadan şey yapma.
Odun bende bende.
Okey.
Oğlum çok eğlenceli bir oyun lan.
Şey ya bildiğin şeymiş. Valheim gibi.
Ananı avradını kaç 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 kaç.
Acil kılıç mılıç yapmamız lazım abi.
Ben enteresan bir kurt adam peşimde.
Oğlum
Gelin şu can ağacının yanındayım.
sekiz tane ruh geldi bana.
Oh bırak çok iyi. Ben bir biraz
Beyler gelin şunun şu can ağacının yanında dövek, help me.
geliyorum dayı.
Burada can basıyor full bu ağaç.
Ge- gece alayım.
Bak bin bin can basıyor.
Oğlum ruh topluyorum lan.
Burak bundan iyi bir şeyler düşecek ha.
altmış tane ruh topladım beyler.
Evet he.
Hmm. Ne aldık?
Kürk geldi bana. Antik öz geldi. Aha. Ha Şaban'mış o.
Beni niye dövüyorsun zenciyim diye pezevenk.
Ha iki seviye olmuşum lan.
Ben de iki seviye oldum.
Sadece şeyler mi kasılıyor bu oyunda?
Şaban e, bize o şeyi yapmak için çakmak taşı mı lazımdı?
Ne için?
Yok demir lazımdı, pardon, demir demir.
Demir kasıyorum ben.
O silah yapma şeyi için ya. Oğlum sağda solda kazacak hiçbir şey yok. Şu taşların yanına geliyorum. Mesela bunlar kazılmıyor zaten.
Belli ya böyle taşların şekli böyle dikine dikine bir şeyler.
Hmm, aynen. Abi şimdi ben I'ya bastığımda benim niye iç envanterimde bir şey yok? Ha, materyaller var burada.
Var orada da ayırmışlar her şeyi ya.
Ha. Tarifler, kutsama.
Bu ne lan? Aa akçaağaç.
O ne lan?
Akçaağaç özü aldım, süper.
Üvez ağacı var burada.
Aa Space'e yuvarlanıyorsunuz lan.
He.
Beyler dayak yiyorum beyler. Geliyorum ağaca getiriyorum.
Ağaca getirin lan.
Bırak kaç dayı gel. Kaç kaç gelirler.
Hani ben gelmiyor ki.
Gelmiyorlarsa iyi. Gelirlerse kötü.
Aha gelip getireyim bir tane.
Şey yapalım, şu benim yaptıklarımı sökelim. Ee, ortaya getirelim tekrar.
Ben alet bileyici şeylerini topladım.
Aldın sen oradakini.
Neyi?
Benim yaptıklarım vardı ya alet bileyiciyle şey.
Şurada.
Gidip onları sökelim kanka.
Yo evet burada. Yükselt var lan, yükseltelim.
C'de. Yok kanka söküp diğer tarafa yakına gidelim.
Şaban hazır ol. Kutsal ağacın oraya gel.
Kanka C'de nasıl gördüm? Bende niye yok?
Gözüküyor.
İnşa menüsü demiyor muyuz?
Bak şimdi ne yaptım biliyor musun?
C'ye bastın.
Gel şurada anlatacağım. Şu ağacın oraya gidelim de. Hem beraber.
Gelmedi piçler ya.
Kanka C'ye bastım. Burada sağ tıkladım.
Hı.
İnşa menüsü diyor.
Tamam, üç tane şey var bende sadece.
Önce çok amaçlı yapıyorsun. Yaptım.
Tamam.
Ama
Yaptım.
alet bileyici yapıyorum. Tamam mı?
Bir dakika.
Envantere geldi. Bir de
Kankam çok amaçlı yaptım da alet bileyici gözükmüyor C'de. Nasıl onu göreceğim onu soruyorum.
C'de değil alet bileyici kanka, şunda.
Ha onda mı?
Çok amaçlı da. Evet.
Büyücüler var.
Tamam şimdi anladım kankam. Tamam.
Metal olan var mı beyler?
Bende yok, bende ağaç var sadece.
Bende de yok. Ben birazcık taş topladım.
Sonra C'den bu bileyiciyi sonra C'ye alacaksın. Orada gözüküyor bu sefer. Bak gözüküyordur illa.
Bu ne abi?
Bas C'ye bırak. Yap craftladıysan da.
Ne craftlayayım?
Oğlum alet bileyici vardı zaten. Bir daha niye yaptınız?
Yok ben söküp buraya getirdim dayı. Şimdi beyler bakın. Acil metal bulanı dağılın.
Ben kazma yaptım kendime.
İşte abi metal lazım da.
Ben iki tane var. Dayı bir tane bulduysan direkt silah şeyinden yapak.
Yok men ya işte yok. Taş var. Bir de çakmak taşı var.
Aha son metal buldum abi dur. Metal buldum, geliyorum. Bir orada farklı he. Bir bir veriyor.
Ne yapacaksın sen metalle?
Şimdi silah zıkkım yapma yerini yapacağım kanka.
Silah yapsın da adamları dövek onlardan materyal düşüyor.
Silah fırını diyor. Üret de. Silah fırınını koyacağım şimdi şuraya beyler.
Ne diyorum ben?
Bu ne lan?
Köylü kılıcı her
Aa şöyle kadar.
Tro- troll var ha.
ben
Demir istiyorum ben.
bu da dört demir abi. Herkes dört demir ayarlasın kendine çabuk.
Şaban beş demir beş. Ersin kılıcı var o daha iyi.
Ne? Hesir kılıcı nasılmış?
Demeci fazla.
Ben ben balta yapmak istiyordum. Balta yok mu ya? Aa, balta var. Ben balta yapacağım dayı. üç taş istiyor.
Bu ne lan?
Balta yapın abi. Herkes
Bu ne lan?
Harbi mi?
balta yap.
Beyler.
Köylü baltası yapın şimdilik.
Beyler üç tane üç tane büyücü beni kovalıyor.
Ben kanka döveyim gel.
Kaç lan buraya gel.
Bun Bunlardan güzel item çıkar ha.
Döveyim.
Ağaca ağaca gel, ağaca ağaca.
Tamam getir bize. Baştayım, balta yaptım.
Hı.
Neredesin oğlum Burak?
Çekiş var.
Gel abi.
Ben çekiç yapacağım ya. Ya da okçu mu oynasam ya? Neyse deneriz ya.
Dayı buraya gel, ölüyoruz.
Burak, Burak gel. Burak gel. Aşağı çek kanka.
Oğlum base'in buraya çek. Ki canın da olsun.
Aşağı çek kanka.
Gel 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 Şaban.
Hazırsanız dalıyorum. Hazırsanız dalıyorum.
Ölmek.
Oğlum ezik ayak iyi arada daldı lan adamlara.
Öldü biri, biri öldü. Öldürdüm ikisini, bir tane kaldı.
İyi kanka dövelim, bunu da bistek döveriz herhalde.
Burada bir yerdeydiler ama.
Ağaç maaç. Abi metal ayarlayın da.
Akçaağaç alın abi, ondan şurup çıkıyor. Craft için lazım.
Gördüğümüzü alacağız zaten.
Demir aldım.
Demir iyi, demir dayı, demir toplayalım bir şekilde.
Çakmak taşı aldım.
Lan burada balıklar var.
Deniz kenarına geldim ben.
Kanka biriyle kapışıyorum, help.
Geliyorum. Gelemiyorum.
Bunlar çok güçlü.
Peşimde troll var bir tane.
Yani dikkat et, seviye seviyeler ya.
Şaban Şaban göremiyorum seni. Ne, nereden indin suya?
Aşağıdayım ben. Zıpladım indim ya.
Aha ben de zıpladım.
Oğlum bura çok tehlikeli. Buradan gidek.
E nasıl çıkacağız bir daha?
Bilmiyorum da gidek buradan.
Oğlum oyunda zıplama var mı?
Atlama var da çıkmayı bulamadım. Şaban nasıl çıkacağız?
En fazla öleceğim de. Kaç. Kaç <laughs> bırak. Götü sikim.
Oo, oo, savaşma.
Bırak, bırak kaç.
Ha köprü var, gel gel gel.
O tarafta mı köprü?
Aha. Aa kırmamız lazım, Allah kahretmesin.
Öleceğim.
Öleceğiz zaten. Dayı dayı.
O baltanın sağ kliği var. Baltanın yeteneği var beyler.
Baltanın yeteneği var da. Biz burada ölüyoruz.
İnşallah. Aa T.
Ne oldu lan?
T yüklense T'ye basar giderdik.
T ne?
Bir base'e ışınlıyordu ya. Ona
Bunu şu anda yapamazsın diyor.
ee... Öldüm beyler. <laughs> Yiyorlar beni.
Harbi mi?
İlk ölüşüm.
İlk, <laughs> İlk ölüşün senin no problem.
Oho. Şimdi beyler oyunu bir tık çözdüğüme göre baltam materyallerimin hiçbiri kalmamış.
Hmm.
Ametist yatağı falan var. Asıl maden de buradaymış Şaban.
Aynen kanka, oraya nasıl indim nasıl gittim bilmiyorum da.
Ben hala oradayım. Ölmeden çıkmaya çalışacağım buradan.